İyi misin?
Ne oldu bana be? Fenalaştım.
Bir şey yemeden yüzme dedik, dinletemedik.
Milli takım seçmelerine 2 gün kaldı kızım. Alara'nın yanında okuyabilmek için tek şansım bu. Takıma girip burs almam lazım.
Aman iyi, ne halin varsa gör, boğul.
Kızım sen ne biçim bir insana dönüştün ya? Ben sana buraya girmek yok demedim mi?
Ben getirdim ben.
Ben seninle mi konuşuyorum? 10 yıllık arkadaşımla konuşuyorum.
Kelebek, ne var yani girmişse?
Sokmayacaksın kızım kimseyi. Adam güvenmiş, kaçak göçek havuzun kartını bana vermiş. Bekçiyi mi kovduracaksın?
Ya bırak bekçiyi mekçiyi şimdi de. Ben burada çalışıyorum. Yarışta da seni geçeceğim diye mi korktun? He?
Çeşit misin çocuk sen? Ben yüzüyor muyum? Gördün mü benim adımı listede ha? Gerçi yüzsem seni tek kolla geçerim. <laughs> O ayrı ama.
Acaba yüzsem mi? Senin de hayatta bir şeyi başarma hayalin olur.
Aferin kız.
Ben hayal kurmayı bilmiyor muyum Aslı? Hı? Herkes bunun kadar şanslı mı? Sabahtan akşama kadar <laughs> ter damlıyor benim.
Madem biliyorsun niye yapmıyorsun?
Ben o kasaları taşımasam o otel döner mi sanıyorsun? Kaç boğaz var burada bak. Bir de bunlar eklendi.
Ya oğlum sen kendini fazla önemsiyorsun. Vallahi.
İyi, sızlanmaya devam o zaman.
Sen de az değilsin ha Aslı. Bir yandan buna kronometre tutuyorsun, bir yandan beni gazlıyorsun. Tavşana kaç, tazıya tut hesabı.
Öküze dur diyorum kelebek.
Ha bu öküzlere dur dedim mi? Okula gelmeyen herif lise kontenjanından seçmelere girecek. Nasıl olacak o iş?
Oğlum ben müdürle konuşacağım. Ben de merak etme sen.
Arkadaş turist galiba. Bugüne kadar bizim okulun müdürüyle kim konuşabilmiş?
Oğlum sen beni hiç tanımıyorsun. Vallahi.
Tamam bir şey demedim. Bekçi kovulmasın diye asma suratını.
Ne?
Kızma diyorum. Beni bilmiyor musun Aslı?
Ha tamam.
Tamam diyorum da ne diyorsun? Beni dinlemiyorsun ki. Sen artık açılsana bir bana. Kutu kola gibi oldun ha. En son sallan sallan patlayacaksın.
Neye açılacağım ya?
Aslı, bak bu ateş seni üzüyor. Seni üzdükçe beni de üzüyor.
Ne saçmalıyorsun? Niye üzecekmiş Ateş beni?
Ben adamın sevgilisi falan var diye şey yaptım.
Ya aptal aptal konuşma.
Tabii ya. Sen ondan bana seçmelere gir, ateşi geç diyorsun. Herif buradan gidemesin hesabı.
Oha kelebek. Ben sana ateşi geç mi diyorum? Kendin için bir şeyler yap diyorum.
Tamam, anladım ben seni.
Neyi anladım be?
Yok yok, düşüneceğim ben bunu.
Kendi kafandan bir şeyler uyduruyorsun. Ben senden bir şey istemedim ki. Hele ateş mateş hiç karıştırma beni. O kim ki ben onun için bir şey isteyeceğim?
Bayılıyorum sen böyle yalandan atarlanınca.
Bastı araba, durdur şunu. İneceğim.
Aslında var ya, bilsem ki abim bana ihtiyacı olmayacak, ben de çok meraklısı değilim buranın. Yarışır, kazanır, defolur giderim buradan.
Sen bilirsin hacı. Dur dur dur.
Şş, üzülme.
Ya sabır.
Kel bebeğin ilacı olsa. Heh, geldi denge bozan.